Herkese merhabalar. Yine farklı bir yerde oturduk. Ee, sizi bilgilendirmek için bu videoyu çekiyorum. Karavanın muayene, proje, vizeden geçme, e, işte T S'ye gittiğinizde projenin onaylanması, bu aşamalar, ondan sonra bir araba aldınız. Bu arabanın ruhsatını karavana dönüştürmek istiyorsunuz. Minibüs aldınız. Bu minibüsü karavana dönüştürmek istiyorsunuz. Ruhsatı alabilmek için, ruhsata karavan işletebilmek için hangi yollardan geçmeniz gerekiyor? Nerelere ne masraf etmeniz gerekiyor? Bu konularda aklınıza takılan sorulara cevap vermek istiyorum. Yani biz bunları yaparken nelere dikkat ettik? Hangi aşamalardan geçtik?
En çok sorulan sorulara.
Bunlardan en çok sorulan sorulara cevap vermek istiyorum.
Evet abi. Ben de işin içinde olduğum için her şeyi biliyorum ama bir kere daha dinlemek istiyorum.
Aslında Tuna ile biz mini karavan yapmıştık bir tane. Ee, ilk videoları, ilk videoları izleyenler varsa hala aranızda e, eski videolarda Tuna ile beraber yaptığımız mini karavan vardı. E, tabii onda böyle proje, muayene, ruhsat falan işlemleri yoktu ama e, onda da güzel çalışmalarımız olmuştu.
Hala içimde bu ukde, biliyor musun abi? O ekranları söktük, direksiyonu söktük, vitesi söktük, her şey ya çok güzeldi.
<laughs> Evet. Ya o mükemmeldi. İlk tecrübe.
Ellerimiz parçalandı soğuktan, hatırlamıyor musun? Neler oldu ya?
Evet, ilk tecrübemiz gerçekten çok güzeldi.
Vallahi.
Evet, şimdi sen kafana takılan soruları sor Tuna.
Aynen abi.
Ee, daha doğrusu izleyicilerimizin kafasına takılmış olabilecek soruları bana sor, ben yanıtlayayım.
Abi ilk olarak karavan muayenesi, projesi ve ruhsat işlemleri. Yani ilk başta muayeneden başlayalım. Çünkü e, karavan bittiğinde direkt muayeneye gitmiyoruz. İşte ondan önce birkaç işlemler oluyor. İşte projeler sunuluyor vesaire oluyor.
Evet. Şimdi bunlarla ilgili şunu anlatabilirim.
İmzalar vesaireler cart curt.
İlk önce arabayı aldınız, söktünüz, e, karavan haline getirdiniz. Bu aşamaya kadar herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Karavan haline geldikten sonra, yani siz karavan olarak yaptınız, bitirdiniz ama daha ruhsatı almadınız. Karavan haline getirdiniz. Bundan sonra fotoğraflarını çekiyorsunuz. Detaylı bir şekilde e, ölçülerini, ağırlığını, içine yapılan işlemlerle ilgili bilgileri ve resimleri bir mühendise atıyorsunuz. Bu mühendis bunları proje haline getiriyor. Proje haline getirdikten sonra e, bu projeyi elinize alıp T S'ye gidiyorsunuz. E, Türkiye'nin birçok bölgesinde T S var zaten. Buraya giderek
Bir şey söyleyeceğim abi bu arada. Mühendis derken nasıl bir mühendis? Yani çizim mühendisleri değil mi?
çizim mühendisleri oluyor. Evet evet. Çizim mühendisleri birçok böyle bu tarz projeleri çizenler, bu tarz projeleri çizen mühendisler oluyor. Bu projeyi çizdirdikten sonra mühendisten alacağınız evraklarla birlikte T S'ye gidiyorsunuz. İlk önce arabayı alıp e, projeyle beraber T S'ye gitmemiz gerekiyor.
Gitmeden önce bir işlem yapmamız gerekiyor mu? Telefonla arama, online randevu vesaire ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi belli şartlar var. Bu şartlardan bahsetmem lazım önce. E, mühendisiniz bu projeyi çizdi size. Sizi oraya gönderirken e, sizden istenen bazı evraklar, bazı belgeler ve e, bazı yapılmış olması gereken şartlar var.
E, bu şartlardan sırasıyla bahsedeyim mesela. E, bu şartlardan bazıları, hatta ben size birçoğunu sayayım çünkü bunlar olmazsa olmaz şartlar. Bu şartlarını yerine getirerek e, T S'ye gitmeniz gerekiyor. Öncelikle arabanızda hiçbir şekilde hareket eden bir cisim olmayacak. Yani tüp, ocak, e, buzdolabı, dolap kapakları, işte masanız açılıp kapanıyorsa e, masa, akü, su depoları, bunların hiçbiri seyir halindeyken hareket etmemesi gerekiyor. Her şeyin sabitlenmiş olması gerekiyor. Yani kısaca söyleyeceğim şey, her şeyin sabit olması gerekiyor. İkinci olarak tüpün olduğu bölüme havadanlık açmanız gerekiyor. Bir tane delik deliyorsunuz arabanın en altına kadar. Oraya ara, araya bir boru da koyabilirsiniz ama bir şekilde tüpün oradan tahliyesi olması lazım. Allah korusun kaza bela durumunda oradan tüpün gazını dışarıya atabilmesi gerekiyor. Bu da şartlardan bir tanesi. Üçüncü olarak arabanın yüksekliği e, sınırı aşmaması gerekiyor. Genişliği sınırı aşmaması gerekiyor. Uzunluğu sınırı aşmaması gerekiyor. Ağırlığı sınırı aşmaması gerekiyor. Yani bu konularda aslında ruhsatınızda zaten arabanızın e, maksimum alabileceği ağırlık falan belli. Yani bu ağırlıkta yüzde on aşma payınız olabiliyor. Bu sınırları aşmadıktan sonra e, herhangi bir problem yaşamazsınız. Dördüncü olarak karavanınızda yemek pişirme imkanı olması gerekiyor. Yani e, ocak olması gerekiyor, evye olması gerekiyor, e, tüp olması gerekiyor. Aynı zamanda da yemek yeme imkanı olması gerekiyor. E, masanız olması gerekiyor oturup yemek yiyebilmeniz için. Yani bunlar da şartlardan bazıları. Bunun yanı sıra e, yatabilmek için, yani uyuyabileceğiniz, yatabileceğiniz bir yatak olması gerekiyor. Yani bunlar karavanın olmazsa olmaz şartları. Bu şartlardan bir tanesi yerine gelmediğinde e, maalesef karavan ruhsatını alamazsınız. Projeden geçemezsiniz. Artı tavan sepeti için hani güneş panellerini koyduğumuz yer var ya, güneş panelleri için genelde böyle demirden bir sepet yaparız. E, ona genelde bir şey demiyorlar ama e, bizim yaptığınız gibi uzun bir teras yaparsanız projede çok sorun yaşıyorsunuz. E, bizi onu muayeneden geçirmek için gerçekten çok büyük emek sarf ettik. E, ama kısaca söylemem gerekirse tavana yapacağınız ilave sepet çok fazla büyük olursa, e, teras katı gibi olursa daha doğrusu muayeneden geçemiyorsunuz. E, onun da yeniden ayrıca bir muayene işletip arabanın e, birçok bölümünde değişiklikler yapmanız gerekiyor. Biz bunda çok zorlandık. O yüzden e, bunu ben size tavsiye etmiyorum.
Hatta birkaç gün aksadıydı, sökmüştük onu.
Evet evet yani o, o konuda biraz aksaklıklar yaşadık.
Sökmek zorunda kaldık.
Tekrar söktük, muayeneden geçtik, tekrar taktık. Bir daha işletmek için projeyi yeniden çizdirdik falan. Bayağı bir uğraştık. Ee, ona da dikkat etmenizi öneririm. Ee, sonradan sökebileceğiniz bir şey yapın her zaman karavanda. Çünkü sökemeyecek olduğunuz zaman e, olur da bir aksilik olursa çok büyük problem yaşarsınız. Yine bazı durumlarda güneş panelleri için E belgesi isteniyor. Benden sadece bir kere istemişlerdi. Ondan sonraki hiçbir gittiğimde bu belge istenmedi benden. E, güneş panelleri alırken aldığınız yerden E belgesi neyse o belgeleri de isterseniz e, olur da böyle bir durum yaşanırsa hiç uğraşmadan o belgeleri sunarsınız ve geçebilirsiniz.
Şimdi bunları tamamladık. Biz onaydan geçirdik.
Evet.
Ondan sonraki adımlar e, aslında önemli. Sigortası var, E, proje masrafları var. Yani bunları yaparken kimse babasının hayrına yapmıyor.
Tabii e, belli başlı masraflar var. E, masraflardan bahsedecek olursak şimdi sırasıyla gidelim. İlk önce Yo, ilk önce şeyden başlayalım.
Mesela sigorta.
E, bir proje çizdirdik.
Nereden? Ha, evet, evet proje.
E, bu projeyi çizdirirken mühendisimize beş yüz lira verdik ama e, bazı mühendisler var bin beş yüz lira istiyor, bazı mühendisler var bin lira istiyor. Biz beş yüz lira verdik. beş yüz liraya küsuratı da var. beş yüz otuz lira falan olabilir. O civarda bir rakam verdik. Mühendisimiz projemizi çizdi. Bu masrafımızı yaptık. Bu masraftan sonra tabii o size söylüyor. Projeniz hazır. Şu tarihte T S'ye gidin diyor. Size bir randevu oluşturuyor ve tarih veriyor. O verdiği tarihte siz T S'ye gidiyorsunuz. T S'ye gittiğiniz zaman orada da yaklaşık bir dört yüz altmış liralık bir T S'de muayene ücreti ödüyorsunuz. Bunu da ödediniz. Ondan sonra ne geldi karşımıza? Sigorta. Ama şöyle bir şey var. Arabamızın normal sigortasını ilk başta yaptırdık. Atıyorum üç bin liraya falan yaptırdık. Biraz yüksek çıkacak sigortası minibüs olduğu için. Ee, karavan sigortasını direkt yaptıramıyorsunuz. Çünkü ilk önce bir projeyi aldık biz. T S'den geçtik. Oradan çıktık. Egzoz muayenemizi yaptırdık yüz T L'ye. Oradan da çıktık. E, TÜVTÜRK'e geçtik. TÜVTÜRK'te üç yüz yetmiş beş lira gibi bir muayene ücreti ödüyoruz. Bu muayene ücretinden sonra arabamız TÜVTÜRK muayenesinden de geçerse, TÜVTÜRK muayenesinde zaten biliyorsunuz teknik şeylere bakıyorlar. Frenine bakıyorlar, e, farlara, lambalara, arabanın teknik özelliklerine bakıyorlar. Araba, bu arabanın trafikte bir sıkıntısı var mı? Bir sıkıntısı olur mu? E, T S muayenesinde bu arabadan karavan olur mu diye bakıyorlar. TÜVTÜRK muayenesinde bu araba yolda problem çıkartır mı? Trafiğe çıkabilir mi? Yani bunları inceliyorlar. Bunları da yaptırdık. üç yüz yetmiş beş lira da oraya verdik TÜVTÜRK'e. Oradan çıktık. Bitti mi? Bitmedi. Ee, elimize aldığımız projelerle TÜVTÜRK'e geçtik. TÜVTÜRK muayenesinden geçtiğimiz zaman proje ve yeni evraklarla beraber oradan çıktık. Bu sefer notere gidiyoruz. Ee, noterde de bizi yaklaşık üç yüz liralık bir tutar bekliyor. Ee, oraya gidip o üç yüz liralık tutarı verdiğimizde de ruhsatımızı yeni ruhsat olarak, yani ruhsat değiştirme olarak yeni ruhsatımızı alıyoruz. Burada bu sefer ruhsatımızda minibüs değil, e, özel hususi kullanılacak moto, motorlu karavan olarak geçiyor.
Motokaravan.
He, motokaravan olarak geçiyor. Arabamız artık motokaravan. Dolayısıyla e, masraflarımızın hepsini yaptık. Şimdi sigortamız zaten vardı değil mi? Yaptırmıştık ya üç bin liraya falan. Bu sigortayı iptal ettiriyoruz. X bir firmaya geçiriyoruz ama karavan sigortası olarak geçiriyoruz. Ee, bu sefer ne oluyor? üç bin liraya yaptırdığımız sigortayı atıyorum iki bin dokuz yüz elli liraya iade ediyoruz. İptal ediyoruz. Oradan çünkü bir iki günlük falan sigorta oluyor zaten. Oradan büyük bir kısmı zaten bize iade oluyor. Ondan sonra tekrar yeni sigorta yaptırıyoruz. Karavan sigortası. Bu sefer karavan sigortamız da bin yedi yüz lira, bin sekiz yüz lira gibi bir rakama çıkıyor. Dolayısıyla yeni ruhsatımızda da karavan sigortamızı yaptırmış oluyoruz ve aracımız artık karavan, e, projeden, muayeneden geçmiş ve e, bundan sonraki e, süreçte de karavan olarak yılda bir muayeneye girmek suretiyle E, trafikte seyredebilecek demektir. E, toplamda şimdi ne kadar bir masrafımız oldu?
Yani toplam abi üç bin beş yüz küsür lira.
Yani ortalama, ortalama üç bin ile üç bin beş yüz lira arasında bir maliyetimiz oluyor.
üç bin ve üç bin beş yüz.
Tabii bunu dediğim gibi karavan sigortasına dönüştürdüğünüz zamanki maliyetten bahsediyorum. Önceki yaptığınız çünkü normal minibüs sigortasını iade alacaksınız. Söylenecek çok fazla da bir şey yok zaten. Ee, ama yine de e, projeyi nerede çizdirdin, işte muayene aşamasında yaşadığın bir zorluk var mı diye sorarsanız e, projeyi çizdirdiğim yerin numarasını isteyenlere paylaşabilirim. Yorum yapan herkese cevap verebilirim. Yine farklı bir sorusu olan varsa yorumlardan bana ulaşabilir. E, memnuniyetle herkese yardımcı olmaya çalışırım. Kendi başınıza da bu işi yapabilir, yani kendi başımıza biz bu işi yapabilir miyiz? Birini yardımcı almamıza gerek var mı diyorsanız e, biraz karmaşık gözüküyor olabilir ama aslında herkes kendi başına yapabilir. Sistem biraz karmaşık ilerliyor. Ben çünkü ilk yaptığım zamanlarda e, oraya gidiyorum, hayır burada değil şuraya götüreceksiniz evrakları, oradan evrakları al oraya götür, oradan evrakları al oraya götür falan derken hani bayağı bir karıştı sistem, kafam çok karışmıştı. Dedim ulan bunu nasıl yapacağız falan filan, bu kadar mı zor diye düşünmüştüm.
Yani abi ben bir şey söyleyeyim mi sana?
Ama
O hani bir yere gidiyoruz, bir yere yönlendiriyorlar, orada yapamayız diyorlar, oraya yönlendiriyorlar ya. O saatleri toplasak belki de var ya bir haftamızı almıştır belki de.
evet evet. Yani bu tarz şeyleri yaşayacaksınız. Yani bunu e, başladığınız zaman mesela hemen tek seferde belki olmuyor. Birkaç gün uğraşıyorsunuz ama e, şimdi şöyle söyleyeyim. Artık bu işi öyle bir hale getirdik ki e, sabah T S'ye gidiyoruz, projeden geçiyoruz, oradan çıkıyoruz, TÜVTÜRK'e geçiyoruz, oradan çıkıyoruz, notere geçiyoruz. Bir günde bir işlem, işlemleri bitiriyoruz. He, bazen saat olarak aksaklık yaşıyoruz, iki güne kalıyor. Yani şimdi dediğim gibi her şey tecrübe zaten. Bunu yavaş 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 yapa yapa öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi çok zor bir şey değil. Herkes kendi yapabilir. Yine kafanıza takılan bir şey varsa ben zaten memnuniyetle yardımcı olurum herkese. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi kapat bakayım. Ondan sonra bana bir fotoğraf çek.
Güzel oldu. Güzel oldu. Allah çok güzel.